Ne pişirim diye düşünürken dolaptaki sebzeleri gördüm ve dolma yapmaya karar verdim. Bunun için gerekli olan malzememiz soğan, maydanoz, kişniş, dereotu, pirinç, lepe ve baharat. Patlıcanlarımızı şerit halinde soyalım. Ee, uzun olduğu için yarıya bölelim ve içini oyalım. Ardınca kapya biber, yeşil biber, onların da içini temizleyelim. Bir kenara bırakalım. Domatesimizin de içini oyalım. Ee, domates, benim domateslerim biraz büyük. O yüzden ben onları ikiye bölüp öyle içini açacağım. Ee, ve bu şekilde devam edeceğim. Tabağa aldığımız kıymanın üzerine sırasıyla doğramış olduğumuz malzemelerimizi ekleyelim. Zeytinyağı en son istediğimiz kadar zeytinyağı ve baharatlarını ekledikten sonra kıymamızın yumuşak olması için bir çay bardağı su ilave edip yoğurmaya başlayalım. Ben e, bu dolmaya kurutulmuş reyhan da ekliyorum. Ben reyhan tadını dolmada çok severim. İnanın siz de pişman olmayacaksınız. Reyhan da ekledikten sonra dolmalarımızı doldurmaya başlayalım. E, ben tek elle doldurduğum için biraz zorlanıyorum. Bir elimde kamera, bir elimde işlem. E, o yüzden kusura bakmayın. Biraz e, güzel çekmemiş olabilirim. E, iyice doldurduktan sonra tenceremize yerleştiriyoruz. Ayrı bir kapta e, salça, sıvı yağ veya zeytinyağı ve su eklediğimiz ve açtığımız salçalı suyu yemeğin üzerine ekliyoruz. Ben ayrıyeten e, yemeğin üzerine tereyağı da koyuyorum. Siz isterseniz margarin veya zeytinyağıyla da devam edebilirsiniz. Çok güzel e, bir tat oluyor. Kıymamdan e, kaldı, arttı tabii ki. E, ayrıyeten dolma harcımdan da arttı ve ben onları da buzdolabı poşetlerine yerleştirip derin dondurucuya koyacağım. Bir dahaki yaptığımda kolay olacak benim için. Evet, dolmam artık pişti. Bakın, çok lezzetli gözüküyor. İnanın bu tat çok farklı bir tat. Genelde herkes bunu yapmaz. Pişman olmayacaksınız. Ve beğenip abone olmayı da unutmuyoruz. Afiyet olsun.